Hükümetimizin birinci 5 senelik sanayi planına dahil Sümerbank Nazilli Basma Fabrikası 9 Teşrin evvel 937'de bizzat büyük önderimiz Atatürk'ün eliyle açılmıştır. Bir sene zarfında muhtelif cins 18 milyon metro basma, 400 bin kilo iplik imal edecek olan bu fabrika, 12 bin balya pamuk sarf ederek memleketin en büyük istihlak maddelerinden biri bulunan basma ihtiyacının %75'ini temin edecek.
En büyük Türk, Yüce Önder, Cumhuriyet'in Nazilli'ye hediye ettiği basma fabrikasının açılma törenine yüce huzurları ile şeref verdiklerinden dolayı Ulu Önderimize Nazilli halkının minnet ve şükranlarını arz etmeme yüksek müsaadenizi dilerim. Büyük Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin daima büyük başbuğumuzdan aldığı ilham ve direktiflerle yurdu ve ulusu her yönden ve her bakımdan yükseltmek, refaha kavuşturmak uğrunda sarf ettiği geceli gündüzlü mesainin verimli neticeleriyle aziz Türk yurdu baştan başa bezenmiştir. Şimdi şu dakikada açılma töreni yapılmakta olan kombinada o mesut başarılar silsilesine tac olacak değilse bile ek olabilecek ve muhitimize refah getirecek yeni bir sanat abidesidir. Bu itibarla bize böyle kıymetli bir müessese armağan etmek lütfunda bulundukları için Büyük Şef Sayın Atatürk'e ve onun değerli mesai arkadaşlarına Nazilli halkı adına tekrar tekrar şükranlarımı arz ederken bugünkü törene huzurlarıyla zinet veren bütün yurttaşlarıma da teşekkürü bir borç bilirim. Yaşasın Atatürk!
İşçilerin geçit resmi.
Atatürk'ün hallaç ve harman kısmını gezişi. Atatürk'ün fitil ve iplik kısmını gezişi. Atatürk'ün basma kısmına girişi. Atatürk'ün basma ihsaratını gezişi. Atatürk'ün fabrikadan ayrılışı.